Amerika Birleşik Devletleri 2 gün önce vatandaşlarını uyarmıştı. 3-4 gün önce yine uyarmıştı ve bugün bir kez daha bir uyarı paylaştı değerli izleyenler. ABD'nin Ankara Büyükelçiliği bugün Amerikalıları İstanbul'daki kiliseler, sinagoglar ve diplomatik misyonlara yönelik olası saldırılar konusunda uyardı. ABD böylece Avrupa'da Kur'an-ı Kerim yakma olaylarının ardından tam 4 gün içinde ikinci kez vatandaşlarını uyarmış oldu Türkiye ile ilgili. Daha önce ben dünkü haberde de paylaşmıştım. İngiltere, Fransa, Almanya vesaire birçok ülke vatandaşlarını Türkiye'de yaşayan vatandaşlarını dikkatli olmalarını kalabalık yerlerden, özellikle İstanbul'un bazı semtlerini vermişler. Ben o isimleri size söylemiyorum. Yani şey, ne bileyim, bana böyle tuhaf geliyor. Bazı hani o da bir insanları sanki bir yerlere gitmeme konusunda şey olur diye semtleri bile sıralamışlar. Diyorlar ki bu semtlere gitmeyin değerli izleyenler. Yani o derece önemli. O yüzden gerçekten de mümkün olmadıkça kalabalık yerlere de gitmeyin. O camilerden, sinagoglardan falan filan da uzak durun. Çünkü Amerika bu işin içerisinde ve Amerika uyardığına göre mutlaka Amerika'nın aldığı bu konuda bilgiler vardır diye düşünüyorum. Şimdi çok güzel bir haber bu kez. Niye peki olmuyor o zaman? Evet. Arkadaşlar niye olmuyor bu? Şimdi güzel bir haber dedim. Hakikaten de güzel bir haber. Fakat sanki sorun oldu. Bir kaymakam haberi. Bir kaymakam. Almanya'da ilk defa bir Kürt kaymakam olarak seçildi değerli izleyenler. Şimdi diyeceksiniz ki nasıl yani bir Kürt kaymakam da olabiliyor mu? Bir Türk de olabiliyor yani. Almanya'da bir Fransız da kaymakam olabilir. O yüzden bu yabancılarla ilgili hani biz Avrupa'da yaşayanlar ve Avrupa'dakiler, Avrupalı insan sizden böyle çok farklı düşünüyor. Mesela diyorum ben. Düşünün bir nereye diyelim biz, nereye diyelim, nereye diyelim? Bir Samsun'u, tamam. Ya da yok başka bir yer. Ya ne bileyim Samsun'a bağlı, Konya'ya bağlı ya da ne bileyim Hakkari'ye bağlı bir yerde, bir beldede, bir ilçede her neyse bir kaymakam Suriye'den bir Suriyeli biri kaymakam olmuş. Suriyeli biri kaymakam olmuş. Siz Türkiye'deki izleyiciler, ciddi soruyorum bunu. Siz bu olayı nasıl karşılardınız? İçinizde geleni söyleyin. Ben biliyorum ki siz kabul etmezsiniz. Olur mu ya bir Suriyeli, bir Afgan gelip Türkiye'de nasıl kaymakam olur diye. Kabul eder miydiniz? Etmezdiniz. Ya da bir Afganistan uyruklu biri Türkiye'de yıllardır yaşıyor ve sizin köyünüzde muhtar oluyor. Evet. <laughs> Sizin köyünüzde muhtar oluyor. Kabul eder misiniz? Hayatta etmezsiniz. Çünkü Avrupa zihniyetiyle Türkiye zihniyeti tamamen farklı. O yüzden bizim de zihniyetimiz farklı. Yani biz yıllardır Almanya'da yaşıyoruz. Dolayısıyla çok normal geliyor bize. Bak, sevinçli bir şekilde, mutluluk verici bir şekilde diyoruz ki bir Kürt Almanya'da kaymakam olmuş. Habere bakalım. Almanya'nın Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde bulunan Minden-Lübbecke bölgesinde pazar günü yapılan kaymakamlık seçimini bir Kürt ve aynı zamanda Alevi, onu da söyleyelim, Ali Doğan kazanmış değerli izleyenler. Sosyal Demokrat Parti'den, SPD'den aday olmuş. 2 hafta önce yapılan ilk turda %50 oranını geçmemiş. Yani %51'i almadığı için tekrarlanmış seçim. Ve ikinci turda yapılan seçimde %58 oy oranıyla kaymakam olarak seçilmiş ve bu kaymakamlık görevini tam 8 yıl devam ettirecek değerli izleyenler. Kendisi Bielefeld Üniversitesi Hukuk Fakültesi mezunu aynı zamanda. Onu da söyleyelim. Başarılar diliyoruz. Vallahi Kürtler açısından çok gurur verici bir şey ama tekrar söylüyorum. Sizin ne kadar tuhafınıza gidiyor değil mi? Suriyeli biri gelip kaymakam oluyor. Hayatta kabul etmezsiniz. <laughs> O yüzden Türkiye böyle Avrupa Birliği falan filan, sizin zihniyetiniz bir 100 yıl daha değiştirmesi gerekiyor. Peki. Tabii işinize gelmedi mi siz de sessiz kalıyorsunuz değil mi? Sizi ben biliyorum. Değerli izleyenler, başka bir haberle devam ediyoruz. Sıradaki haber de yine Amerika Dışişleri Bakanı'ndan. Aslında dün bu haberi paylaşmıştım. Bir açıklama daha geldi. Amerika Dışişleri Bakanı Blinken, Antony Blinken yakında Orta Doğu ziyaretine çıkıyor. Kiminle? Mısır'la, İsrail'le ve Filistin'de görüşmelerde bulunacak ve ondan öncesi Arap basınına açıklamalarda bulundu. Kuzey ve Doğu Suriye'ye yönelik olası bir operasyonun kimsenin çıkarına olmadığını belirtti. Operasyonların sivillere çok büyük bir zarar vereceği uyarısında da bulundu. Blinken Orta Doğu'ya gider ayağı. Bu önemli. Yine Türkiye'yi bu konuda caydırıcı açıklamalardan biri. Şimdi değerli izleyenler, önemli bir haber var. MİT, HTŞ ve Ahrar El Şam İdlib'de gizli bir toplantı yaptı. Bir araya geldi. Oradaki konuşmalar sızdırıldı ve gelen bilgilere göre Türk istihbaratı pazar günü HTŞ ve Ahrar El Şam ile Suriye'nin İdlib kentinde bir toplantı gerçekleştiriyor. Toplantının gündem maddesi M4 Uluslararası Kara Yolu'nun, otoyolunun yeniden inşası ve kontrol altına, tamamen kontrol altına alınması. O M4 karayolun bir bölümü şu anda biliyorsunuz özerk yönetimin denetiminde. Yine Türk istihbaratı HTŞ'ye Karayolunu gözetlemek için İdlib'in kuzey kırsalında Türk devlet devriyelerinin önümüzdeki hafta başlayacağını müjdesini vermiş. Yani HTŞ ile birlikte, HTŞ kimdir? El Nusra'dır. El Nusra kimdir? DAEŞ çeteleridir. Ve birlikte artık orada ortak devriye gezebilecekleri noktasında kararlar alındı yine gelen bilgiler arasında. Amaç neymiş? Gelecekte devriyeleri hedef alabilecek herhangi bir operasyonu birlikte önlemek oldu. Yani güç birliği yapıyorlar baya baya. Toplantıya kimler katılmış? Sınırdaki liderlerden çete elebaşlarından Ebu Ayub al-Iraki katılmış. İdlib güvenlik güçlerinden Ebu Muhammed bilmem kim katılmış. Yine HTŞ'nin en üst düzey güvenlik yetkilisi Ebu Maria. Bu ismi birçok kişi basından da tanıyor. O da katılmış. Ve Türk istihbaratından da ismi açıklanmayan, öğrenilemeyen birkaç görevli katılmış. Yine Ahrar el-Şam grubunun lideri Badia el-Şami de katılmış. Bunlar kendi sosyal medya hesabından da bununla ilişkin, bu görüşmelere ilişkin epeyce de açıklamalarda bulundular değerli izleyenler. Bir görüşme daha, görüşmeyle ilgili daha bilgi var. Bu da özerk yönetim Suriye ile ilgili. Özerk yönetimin Suriye ile görüşmelerine dair. Şimdi özerk yönetimden bir yetkilinin açıklaması var. Yetkili diyor ki özerk yönetimin Suriye hükümetiyle görüşmelerde bulunduğu doğrudur. Görüşmelerimiz halen de devam ediyor. Sık da olmazsa Şam ile görüşmelerin zaten görüşmeler durmamıştı. Ara ara devam ediyordu ama şu ana kadar somut bir ilerleme kaydetmedik diye bir açıklama yaptı. 2 gün önce de yine Mazlum Ebdi'nin de açıklaması vardı bu görüşmelere dair. Bir haber daha var değerli izleyenler. Suriye'deki Rus kuvvetlerinin komutanı bu defa Andrei Serdyukov HTŞ konusunda uyardı. Yukarıda ben HTŞ'nin MİT'le görüştüğünü falan söyledim ya. Ve bu Rus komutan dedi ki HTŞ'nin Efrin ve Halep kırsalına doğru alan genişlettiğini ve bunun büyük bir tehlike olduğunu söyledi. Ayrıca HTŞ hakimiyetindeki İdlib'i diğer bölgelerle birleştirme yönünde elimizde bilgiler var, belgeler var, görüntüler var dedi, uyardı ve bu konuya hep birlikte ciddi yaklaşmalıyız. Aklıma şey geldi. Biraz önce Sergey Lavrov'un Rusya Dışişleri Bakanı bir açıklaması oldu. Dedi ki teröre karşı hep birlikte mücadele etmeliyiz ama isim vermedi. Sanırsam bugünkü bu komutanın açıklaması onun açıklamasına bir etki yaratmış olabilir. Ben haberin detayına bakmadım çünkü. Ve Rus komutan diyor ki bu alanlarda bulunan terör örgütleri güçlerimizi her gün tehdit etmekte. Daha önce de birçok kez güçlerimize ve üslerimize saldırmışlardı diye. Şimdi HTŞ ve onu destekleyen silahlı gruplar bir an önce feshedilmesi gerektiği yönünde artık oradaki güçler de Amerika'da yine Rusya'da sesini yüksek bir şekilde çıkarmaya devam ediyor Suriye ile birlikte. Sadece onları şu anda destekleyen Türk devleti var ama Türkiye'yi ikna etmeye çalışıyorlar değerli izleyenler.